Ara transfer döneminde çok önemli hamleler yapan Galatasaray'da scout ekibinin önerdiği ve teknik heyetin onay verdiği isimlerin takviyesi için çalışmalar sürüyor. Yeni sezon planlanmasını da şimdiden gerçekleştiren Sarı-Kırmızılılar sol bek için önemli bir hamlede bulundu. Leipzig'ten kiralanan Saracchi'nin bonservisinin yüksek olması ve sık sık sakatlanması, Emre Taşdemir'in de benzer sakatlık sorunları sebebiyle bir türlü istikrar sağlayamaması bu bölge için kulübü arayışa iterken çözüm Kuzey Amerika'da bulundu. Meksika Ligi'nde Club Leon forması giyen 25 yaşındaki sol bek Moreno ile 4 yıllık anlaşmaya varıldı. Sezon sonunda mukavelesi bitecek olan Kolombiyalı futbolcu için herhangi bir bonservis bedeli ödenmeyecek. 500 bin euro imza parası artı 1 milyon euro yıllık ücretle mutabakat sağlanan Moreno yaz aylarından itibaren Galatasaray'ın yeni sol beki olacak. Daha önce 5 kez Kolombiya milli takımının formasını da giyen ve Radamel Falcao'nun da yakından tanıdığı Yairo Moreno yüksek tekniğiyle dikkat çekiyor. Bu özelliğiyle hem şu anki kulübü Leon'da hem de daha önceki takımlarında hem sol hem de sol açık olarak görev yaptı. Hücuma verdiği desteğin yanı sıra kenardan oyun kurma ve pas istasyonu yaratma yeteneğiyle öne çıkan Moreno'nun defansif tarafı ise ofansına göre daha zayıf. Geriye dönüşlerde zorlanması ve kademe hataları oyuncunun eksi yönleri olarak gösteriliyor. Ancak hem scout ekibi hem de teknik heyet Moreno'nun bu zaaflarını Avrupa futbolunda giderebileceğini ve çok daha iyi seviyelere gelebileceğini görüşüne sahip.